Ben sizden bir şey rica edeceğim aslında.
Ne demek? Buyur lütfen.
Erkek kardeşimle senelerdir aramız pek iyi değil. Açıkçası görüşmüyoruz. Buraya gelirken annemden sizin alayda görevli olduğunu öğrendim.
Bak sen şu işe. Ne güzel tesadüf olmuş.
Bakalım. İnşallah sonu da iyi olur. Barışmak istiyorum ama son gördüğümde bana hala çok kızgındı.
Hallederiz. Heh, öyle küskünlük mü olurmuş aile arasında? Hangi bölükteymiş kardeşin? Şakir, abine merhaba desene oğlum.
Emredersiniz komutanım. Merhaba.
Merhaba Şakir.
Yahu ne bu böyle? Heh, ben varım diye mi çekiniyorsun? Bak abin seni ziyarete gelmiş.
Şaşırdım bir an komutanım. Tam iş yapıyordum da.
Neyse, ani oldu tabii. Nasılsın?
İyi vallahi şükür.
Oğlum bak abin buralara kadar gelmiş. Bırak artık bu küslüğü.
Atımı sattı o benim.
Ne?
O da benim darbukamı deldi komutanım.
Önce sen atımı sattın.
Hadi oradan. Pardon albayım.
Ben gidebilir miyim komutanım?
Git bakalım.
Emredersiniz komutanım.
Allah Allah. At, darbuka. Ne oldu aranızda böyle?
Nereden başlayayım komutanım? Şakir'le ben daha çok küçükken fakir bir yuvamız vardı. Cahillik ve çaresizlik babamı kumar batağına sürüklemişti. Alacaklar başımızdan hiç eksik olmazdı. Babam sonunda hapse düştü. Evin büyüğü olarak bir şeyler yapmam gerekiyordu. Çocuk haklı işte. Şakir'in atını satmaktan başka çare bulamadım albayım. Şakir'in atını çok severdi. Ama başka yolu yoktu. Atın parası bizi borçtan kurtardı. Üstelik Şakir'in okul masrafını karşıladı. Onun acısını anlıyorum. Ve hep alttan aldım. Ama ne yaptıysam onu avutamadım. Asker ocağının onu adam ettiğini sanmıştım. Beni affeder sanmıştım.
Ama gördünüz. Yanılmışım.
Üzülme be balık. Daha buradasın nasıl olsa. Merak etme, bir yolunu bulup barıştırırım seni kardeşinle. Hı?
Ya şu ev işi için sana ne kadar teşekkür etsem azdır.
Aman canım, ben ne yaptım ki? Hem iyi oldu. Karşı dairem kaç zamandır boştu. Bazen tıkırtı falan olunca korkuyorum. Hı.
Benim bundan önceki dairem öyleydi. Önüm, arkam, üstüm hep boştu. İnsan kendini güvende hissetmiyor.
Ayrıca komşu olmamız iyi oldu. Arada akşamları dedikodu yaparız.
Güzel bir teklif valla. Levent Üsteğmen geliyor. Ben kalkayım mı?
Niye?
Yani.
Gerek yok.
Afiyet olsun, afiyet olsun.
Sağ ol.
Afiyet olsun hanımlar.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Otursana.
Ev işini halledebildin mi Alev?
Evet, sağ olsun Çiğdem Üsteğmen'in bana yardım etti. Karşı dairesi boşmuş.
Allah Allah. Ne zaman boşaldı orası? Ben ev ararken hiç söylemedim.
Yeni. Yeni boşaldı.
İyi olmuş. Birbirinize arkadaşlık edersiniz.
<laughs>
Yemeğinizi getireyim mi komutanım?
Sağ ol Mehmetçik, yemeyeceğim.
Emredersiniz.
Nereye kayboldunuz hemen Levent Üsteğmen'im? Tam sohbet edelim diyordunuz.
Önemli bir telefon geldi de ondan.
Papatya. Ne güzel isim.
Evet. Güzel isim.
Kız arkadaşın mı?
Yok canım. Ne alakası var? Arkadaş işte. Bir arkadaş.
Tamam canım, heyecanlanma. Öylesine sordum.
Hı hı.